Herkese merhabalar. Bugün günlerden Cuma 3 Şubat ve bugünkü videomuzun konusu bulunduğum yerden de belki anlayabileceğiniz üzere Polonya mutfağı. Yani daha önceki videomda özellikle Zakopane'de mesela birazcık böyle Polonya yemeklerini gösterdim. Onlar biraz daha böyle dağ taraflarının, güney tarafın yemekleriydi. Ben şimdi böyle genel Polonya mutfağından bahsedeceğim bu videomda. Onları göstermeye çalışacağım. İlk gideceğimiz yer Pierogarnia. Yani böyle Polonya'daki en ünlü geleneksel yemek pierogilerin yapıldığı, bizdeki böyle karşılığı mantıcı olan bir yere gideceğiz. Gideceğimiz yer böyle çok geleneksel bir yer değil. Son 2 senedir açık ama böyle çok turistik yerlere de yakın olan, Nowy Świat'a çok yakın olan bir yer. O yüzden işinize yarayacağını düşünüyorum. 1, 2 fiyatları güzel. 3 aşırı lezzetli. İçerisi böyle ferah, çok güzel. Bu videoda bu arada benim de daha önce tatmaya cesaret etmediğim ve her yerde bulunmayan da eski bir Polonya yemeğini tadacağız. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Ve taram geldik. Hemen bu Nowy Świat Caddesi'ndeki Kopernik heykelinin yan tarafında. Hadi girelim. Burada menüsüne bakalım. Ben bu rosul olan çorbadan alacağım. Yani böyle Polonya'nın en ünlü tavuk çorbası. Bir de böyle pierogilerden alacağım. Ondan sonra başka neler var? Bu okrası diye bir şey var. Yani pieroginin yan tarafına verilen veya böyle üzerine dökülen bir şey. Onlardan da böyle en popüler olanları alıp size göstereceğim. Böyle bir yer. Bakın. Buranın figürü bu deniz kızı. Çünkü deniz kızı böyle Varşova'nın sembolü. 45 zloty ödedim. Neyi ödedim? Rosul dediğim çorbayı ödedim. Bunu böyle şeyde verecekler hatırladığım kadarıyla, böyle kupanın içinde. Ona 13 zloty ödedim. 23 zloty 6 tane pierogi ödedim. Ama böyle değişik biraz pierogi aldım. Çünkü Noel videomda bu pieroginin içinde lahana ve mantar olan versiyonu göstermiştim. Dağa gittiğimizde Zakopane'de pieroginin böyle etli kısmını olanını göstermiştim. Bu sefer böyle etli ve elmalı olanını aldım. Enteresan. Onun yanına bakalım yani güzel olacak mı tadı. Onun yanına śmietana aldım. Yani böyle sour cream, işte ekşi krema. Ve kompot aldım. Kompost da klasik.
Pierogilerimiz, çorbamız böyle tavuk suyu çorbası ama bizdeki gibi değil pek. Neden? Çünkü bakın içinde makarna var ve böyle sadece tavuktan değil aslında. Tavuk, etten, böyle ördekten de yapılıyor bazen. Kemik suyu çorbası mükemmel. Kompostomuz, işte krema. Afiyet olsun. Bu çektiğim restoran şu andaki Syrena Irena böyle bu videodaki en orta segmentte olan fiyat açısından yer olacak. Bayağı güzel ve farklı çeşitler olduğunu da fark ettim böyle bal kabaklı vesaire böyle her pierogarnide bulamayacağınız çeşitler de var. O yüzden öneririm böyle farklı bir şeyler denemek için. Hava buz gibi olmuş, kar yağıyor. Hızlıca hemen eve döneceğim, hazırlanacağım akşam için. Bir de şunu eklemek istiyorum. <laughs> Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada da böyle bir Reels serisine başladım. Varşova Gezi Rehberi adında. Böyle farklı bilgiler veriyorum, farklı öneriler, yer önerileri, restoran önerileri yapıyorum. Bence bir göz atın derim. Ve geldim, dinlendim. Şimdi birazdan dediğim restorana gideceğiz. Hatta iki tane restorana gideceğiz. Sizin için bu hafta sonu anlayacağınız birkaç kilo alacağım gibi duruyor. Olsun. Şimdi birazcık gitmeden yeme alışkanlıklarından bahsetmek istiyorum Polonyalıların. Çünkü eğer Polonyalı ile yaşıyorsanız, yaşayacaksanız, işte sevgiliniz Polonyalıysa, arkadaşınız veya sadece merak ediyorsanız diye bu araya sıkıştırmak istedim böyle bir bilgiyi de. Çünkü bizim gibi böyle uzun kahvaltılar, akşam yemekleri yapmıyorlar. Genelde Polonyalılar kahvaltı yapıp öğle yemeğini en hani büyük öğün olarak öğle yemeği yiyorlar. Obiad dedikleri. Ondan sonrasında akşam yemeğinde genelde hafta içi kanapka dedikleri bir sandviç yapıyorlar. Yani açık sandviç. Bir de şunu eklemek istiyorum. Polonya'da hani benim böyle Polonya mutfağı diye gösterdiğim bazı yemeklerin bazı Avrupa ülkelerindeki mutfaklarda da olduğunu biliyorum. Çünkü yani aynı bizdeki gibi hani Azerbaycan'ın böyle hani benzer tatları var işte. Aynı şekilde Gürcistan, Yunanistan yemekleri bize çok benziyor. Hatta tartışılıyor hep hangi taraf <laughs> çaldı diye. Yani Polonya'da aynı şekilde hem Almanya'dan hem Avusturya'dan hem işte Çek Cumhuriyeti hem Ukrayna, Rusya tarafları böyle bir mix mutfağı var anlayacağınız. Kısaca özet geçip birkaç tane farklılıktan bahsedeceğim. Hani biz kahvaltıda çok fazla şey bir arada yiyoruz. Hani kahvaltıda biz de tabii ki reçel yiyoruz, tatlı şeyler yiyoruz. Ama Polonya'da genelde böyle özellikle hafta sonları aile evlerinde yapılan tatlı kahvaltılardan bir tanesi naleşnik denilen, buraya koyacağım.
Naleśniki denilen böyle krepler, yani bildiğiniz krep arasına hatta böyle sadece şekerle yiyen var. Hani böyle bildiğiniz toz şekerle arasına konulup ya da işte marmelat, reçel konulup eklenerek bu şekilde de yeniyor. Diğer bir ayıran özellik de et yeme şekilleri, yani eti yapma şekilleri. Böyle kurutulmuş, tütsülenmiş şekilde çok et yiyorlar. İşte kebasa var, sucukları böyle kurutulmuş bir şekilde. Onu da buraya eklerim. Hatta çeşitleri var. Tütsülenmiş olanı var, kurutulmuş olanı var. Kurutulmuş balık yiyorlar. Bunu buralara fotoğrafını koyacağım. Tütsülenmiş balık yiyorlar. Ben hiç tadından hoşlanmıyorum yani. Çok fazla jambon yiyorlar. Ve çok fazla patates yiyorlar. <laughs> Patates, lahana ve soğan, et. Bu dördü Polonya mutfağının böyle en başını çeken malzemelerden. Bu şekilde aslında özetleyebiliriz. Hadi gidelim. Şimdi bir tane Manekin diye bir restorana geldik. Böyle çok merkezi bir yerde. Burası böyle çok ünlü bir yer. Hem ucuzluğuyla ünlü bir yer hem de böyle hızlı yemek yiyebileceğiniz bir yer. Bildiğim kadarıyla rezervasyon yapılmıyor. Sadece sırada beklemeniz lazım. Genelde çok sıra oluyor. Bugün gördüğüm kadarıyla yok. Manekin. Buranın en popüler böyle yiyeceği de krep. Ama krep arasında hem tuzlu hem tatlı birçok çeşidi var. Umarım benim sesim geliyordur çünkü çok sesli, yer bulamadık. Bizi böyle kenarda bir yere sıkıştırdılar. Biz de şimdi galiba bir tuzlu alacağız. Belki bir tatlı alırız. Dışını buradan görüyoruz. Netleyebilirsem. Bu şekilde yapayım. Yani şöyle, krep aslında böyle çok hani sadece Polonya has, Polonya geleneksel mutfağı değil. Ama hani krep böyle Polonya evlerinde çok yapılan bir şeyken birisi böyle bir yer açmış. Ve çok tutmuş yani çok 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 aşırı öğrenci mekanı olduğu gibi aşırı aşırı sıra olduğu zamanlar oluyor. Yani lezzeti güzel, fiyatları güzel. Demek ki bir de çok çabuk yapılan da bir şey. O yüzden çok tercih ediliyor. Çorbamız geldi. Taram. Bakalım tadı nasıldır. Güzel bayağı. Öyle ekşi bir tadı var. Bayağı güzel ama denemenizi tavsiye ederim.
Ekstra, jeszcze lepiej.
Oo, dziękujemy.
Dziękujemy.
Bunun da içinde neli olan aldık? Jaki to bu?
Szarpana wołowina.
Şey var. Beef var. Dana eti var.
Cheddarem.
Cheddar var. Salata var.
Bayağı güzel. Üstünde beyaz çikolata var ve beze vardır ya, böyle küçük küçük bizde olur. Beza deniyor işte onun lehçesi, ondan var. Burada da frambuaz sos var. Ve bir çorba, bir ana yemek, bir tatlı ve iki tane içeceğe 88 zloty ödedik kişi başı. 44'e geliyor. Artık siz hesaplayın. En uygun restoranlardan bir tanesi Varşova'da. Geldik. Girişi böyle. İsmi de Stary Dom. Tam tercümesi eski ev oluyor. Böyle bir yer. Bakalım içerisi nasıl. Benim ne zamandır gelmek istediğim bir yerde, o yüzden aşırı mutluyum. Böyle ahşap detayları var, çok güzel. Ve burada tatar söyledik. Tatar'dan birazcık bahsedeyim. Tatar çiğ et, dana eti. Birkaç kere çekilmiş kıyma. Hani bizim böyle çiğ köfteye konulan kıyma vardır ya, aslında ona benziyor bayağı. O çiğ yumurta sarısı ve zaten geri kalanları da göstereceğim. Birkaç bir şey daha var. Karıştırıyorsunuz. Şöyle, evet, çiğ et biraz böyle garip gelebilir ama tadı mükemmel arkadaşlar ve bu restoranda böyle Tatarıyla çok bilinen bir yer. O yüzden çok heyecanlıyım. Tatar benim böyle en sevdiğim Polonya'daki yemeklerden bir tanesi. Söylemeyi unuttum galiba. Polonya'da ekmekler de bayağı güzel oluyor. Böyle ekşi mayalı güzel ekmekler yapılıyor. Biraz önceki restorandan çıkıp buraya geldik. Aslında aşırı tokuz ama bugün çekimleri bitirmek <laughs> istiyorum. Daha doğrusu yarın da iki tane restoranta gideceğimiz için bugün burayı da hani işte aradan çıkarmak istedim. Ve aradığımda hiç yer yoktu. Gece 10'a sadece yer bulduk, rezervasyon. Şu anda saat 10, 10.30'a geliyor ve biz tekrardan ikinci bir akşam yemeği, gece yemeği yemeye başladık. Aşırı güzel. Yani et çok kaliteli bir et belli. Çok güzel. İçinde böyle ince doğranmış turşu, marine edilmiş mantar, bu dediğim mantarlardan, orman mantarlarından soğan var. Bir de işte bunun böyle hani tutucu hale almasının sebebi de dediğim gibi yumurta sarısı.
Mükemmel. Mükemmel. Patrick de böyle bir şey aldı. Bunun ismi galaretka. Böyle et, kaynatılmış et parçacıkları. Rosulla birlikte, yani et suyuyla birlikte jelatin konuluyor. Böyle jelleşiyor dondurularak. Etrafında da böyle farklı turşular var. Bu dediğim kışandan var. Hani bu acı olan dediğim turp böyle rendelenmiş turp gibi bir şey. Üzerine de sirke döktü. Bakalım tadı nasıl. Ertesi günden merhabalar. Şimdi Bar Mleczny, daha önce bahsettiğim bir yere gidiyoruz. Tam tercümesi süt barı ama bizdeki böyle ev yemekleri, esnaf lokantası arasında bir yer. Burada şu an gittiğimiz yer Nowy Świat Caddesi'nde Bar Familijny, yani aile barı. Yani bar burada bu arada içki, alkol açısından bar değil. Hani bar burada böyle işte dediğim hani ev yemeklerini yiyebileceğiniz yer açısından denilen bir isim diyeyim yani. Burası böyle ünlü, popüler bir yer. Çok da eski bir yer. Bayağıdır açık. İçerisinden de zaten birazdan anlarsınız ambiyansında. Genel olarak Bar Mleczny denilen bu yerler yani sizin hani en ucuz yemek, ev yemeği yiyebileceğiniz fast food dışında Polonya'daki yerler. Bütün şehirlerde var. Farklı farklı. Ama bu hani bunu yani bu gittiğimiz yeri şu yüzden göstermek istiyorum. Hem hani Nowy Świat'ta, hani herkesin ulaşabileceği sentrumda, Varşova'da, hem de böyle bir geçmişi var. İçerisinde ambiyansı falan çok güzel. Buralarda genelde böyle bir menü oluyor klasik. Bir de böyle günün yemeği, günün çorbası oluyor. Bakalım biz de bir şeyler sipariş edeceğiz. Bakalım neler var. Hava buz gibi. Buz buz. Geldik burası. Dediğim gibi bakın 1952'den beri açık. Saat kaça kadar açık? Saat 5'e kadar bugün. Hafta içleri de 6'ya kadar. Yan tarafta tadilat olduğu için içerisi aşırı gürültülü. Şu an bir iki dakikalığına ara verdiler. O yüzden size hemen göstermek istiyorum. Burada bir şinisel var. Bu dediğim işte lahana, ne onun adı, havuç. Bunlar var salata olarak. Yan tarafında patates püresi var, dereotu. Ben böyle bir tane köftemsi bir şey aldım. Kadın budu köftesine benziyor dışarısı, yani dış tarafı kızartıldığı için. Bu da şinisel. İçerisi çok gürültülüydü. O yüzden orada çekemedim. Güzeldi tadı ama hani öyle bir restoran şeyi beklemeyin. Hani okey. Karın doyurmak için güzel. Biz toplamda 41 zloty verdik bu gördüklerinizden. Yani fiyat açısından tabii ki iyi yani. Hani iki içeceğiniz var. İki ana yemek. Hani 41 zloty. 20 zloty kişi başı. Fena değil, güzel. Tabii bir de şunu da söylemek lazım. Burası Varşova. Yani bu tarz böyle bar mleczny'ler diğer şehirlerde, daha küçük şehirlerde çok daha ucuz da olabiliyor. <laughs> Zor bir ortamda çekiyorum çünkü çok ışık az. Aslında ortam çok güzel. Jak się nazywa?
Szynk Praski. Böyle Szynk Praski adında bir tane restoranta geldik. Buraya gelmemizin sebebi czernina çorbası. Bu kandan yapılan bir çorba ve her yerde bulunmuyor. Eski Polonya çorbası, böyle eski zamanlarda daha çok yenilen, şu anda daha az yenilen ve biraz yapması da zor olduğu için her yer yapmıyor. Burası Varşova'da tek yapan bulduğum yer açıkçası. O yüzden buraya geldik. Birazdan deneyeceğim. Biraz böyle karışık duygular içerisindeyim. Çok emin değilim. <laughs> Ben ki şırdan bile denememişken kan çorbası ördek kanından yapılıyor bildiğim kadarıyla. Ördek veya tavuktan ama genelde ördekten yapılıyor. İçinde yine et parçaları da oluyor. Ve şey konuluyor içine, vişne konulabiliyor, böyle meyve konuluyor, işte erik, mürdüm eriği konuluyor. Makarna, böyle ev yapımı erişte, pardon makarna değil, ev yapımı erişte ekleniyor içine. Birazdan göreceğiz, merak içindeyim. Onun dışında ikinci yemek olarak da, ana yemek olarak da iki tane yine daha önce göstermediğim şey sipariş ettik. Hem müzikler çok güzel hem de ortam sesler çok güzel. Geldi. Bunun diğer bir ismi de Czarna Polewka değil mi? Czarna Polewka.
Czarna polewka po staropolsku, a czernina.
Yani siyah zupa, siyah çorba, <laughs> zupa diyorum. Siyah çorba deniliyor. Bakalım deneyeceğim şimdi. İçinde de et var. Ördek eti var içinde de. Ve bunun böyle bir hikayesi de var. Eskiden Polonya'da böyle bekar birisi işte bir kız istemek için gittiğinde eğer aile veya işte kız istemiyorsa bu evliliği bunu veriyormuş siyah olduğu için. Eskiden çok yenen bir çorbaymış ama çok az kişi artık yiyor. Çok herkes cesaret edemiyor. Yani o yüzden daha az yer yapıyor. Bir de dediğim gibi biraz ulaşmak da zor, almak da zor. Çünkü taze kandan yapılması gerekiyormuş. Deneyeceğim şimdi, biraz korkuyorum. Eğer <laughs> benim Patrick bana öyle bir bakıyor ki karşıda. Eğer kandan olduğunu bilmesem neyden olduğunu anlamayabilirim. Et çorbası diyebilirim. Çok belli olmuyor yani tadında, et gibi biraz. Biraz kokusu kan gibi. Ama güzel. Yani hani tekrar bunun için özellikle gelirim diyemem ama kötü değil tadı. Hani okey, et çorbası gibi. Ve çok fazla üzerinde şey var zaten. Ot, yani şey kurutulmuş böyle kekik gibi bir şey yapmışlar. Onun tadı çok geliyor.
Dobre jest nawet.
A co tam masz jeszcze? Kluski jakieś?
Kluski. Erişte var, ev yapımı. Ördek eti var içinde. Śliwki są chyba jeszcze.
Mhm.
Także w smak. Biraz daha yedikten sonra daha çok tadına aldım. Bu tam hani şey eti de, ördek eti değil, bu ördek ciğeri arkadaşlar. O yüzden zaten rengi de böyle etin. Hani denenebilir bence ya. Hani öyle çok korkunç, biraz kulağa korkunç geliyor ama öyle değil, tadı güzel. Evet, ana yemekler geldi. Burada kenarda bu gördüğünüz kareler mercimek, böyle pankeki gibi mercimek kızartılmış. Burada baba kartoflana var. Baba kartoflana, czy baba kartofla?
Baba kartoflana, czyli z kartofla.
Baba kartoflana yani
Z ziemniaka.
kartofel şey patates demek. Patates içinde et var böyle hani pufidik patates. Galiba bunu önce kaynatıp patates, ondan sonra kızartıyorlar. Böyle bir şey püreden yapılıp. Üzerinde śmietana var, yani işte krema. Bu kenardaki sos mantar sosu. Şu yuvarlak olduğunuz gibi olarak gördüğünüz şey pizza, tak? Pizza. Pizza yani böyle hamurdan yapılıyor. İçinde et var. Böyle benim yemeğim. Burada kapusta smażana yani lahana var. Dereotuyla birlikte turşusunu kırıp ondan sonra kızartıyorlar bunu böyle bir şeyde, tavada. Patrick'te de bitki wołowy var. Yani dana eti. Bunda da şey var, mantar sosu var. Yanında da kopytka var.
Grzybki.
Kopytka da böyle çok Polonya bir şey. Yani bunu nasıl, bunun Türkçe karşılığını çok bulamadım. Yani böyle erişte makarna gibi, hamur gibi bir şey böyle hamurumsu kesilmiş şekilde bu şekilde. Yanında da turşu var. Bakalım. Fiyatlar da bu şekilde. Bütün bu gördüklerinizin hepsine 172 ödedik. Czarnina'nın fiyatı 30 zloty. Hani o bir tık daha pahalı. Biraz spesifik olduğu için. Onun dışında böyle durdurup bakabilirsiniz merak ederseniz. Evet, yine kapanış çekmeyi unutmuşum videoyu. Şimdi edit yapıyordum. Dedim bir özet geçeyim. Elimden geldiğince kendi seçtiğim bazı Polonya yemeklerini geleneksel ve daha az geleneksel olan, daha az yerde bulunan bir iki tane çeşit olacak şekilde de göstermeye çalıştım. Birkaç yer önerisi yaptım. Varşova'da yaşayanlar veya buraya gezmeye gelecek olanlar için. Eğer Polonya kültürü hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız videolarımı beğenerek izlediğinizi umuyorum. Abone olursanız kanalıma çok mutlu olurum. Görüşmek üzere diğer videolarda.